Ağzımdan çıkan bir ses kaydını, bir özel insana gönderdiğim ses kaydını adamın kayınbiraderi alıyor, piyasaya pas ediyor. Ondan sonra FETÖ'den tutuklanan avukatıyla beraber iş bile yapıyorlar. Metin Hoca'yı özel bir şeyden dolayı zımbalamaya, sosyal medyada önünü kesmeye. O yiğit yok karşında senin. Hikaye boğmayacaksın, zuhurata gömmeyeceksin. İnsanı rüyayla yönetmeyeceksin. Benim duam batırdı, benim duam ihya etti gibi kendini fasulye gibi piyasaya çakmayacaksın. Yalanla piyasayı doğrultamazsınız. Yeminlerle doğrultamazsınız. Lanetlerle doğrultamazsınız. Piyasayı tek doğrultacak şey sizin içli ve dışlı dürüstlüğünüzdür. Bu kadar söylerim. Lafımı da çekmem. İnsanları müstakbel parçalanmalara neden olacak, büyük kopmalara neden olacak, büyük ayrışmalara imza atacak işlere burnunu sokmak hiç kimsenin başını döndüren yerlerde bile olsa hiç kimsenin hakkı değil. Leysel emru asir demiş İmam Rabbani mal kiram, kalite insanlarla hiçbir konuda zorlanmazsınız demiş. Kimden zorlanırsınız? Adidir, şerlidir, berbattır. Şu Kur'an'ı silah olarak kullanır. Hadisi silah olarak kullanır. Tasavvufu silah olarak kullanır. Birileri hatıra fotoğraflarını size baskı unsuru olarak kullanır. Şerrinden korktuğunuz için susarsınız. Silahından korktuğunuz için, fitnesinden korktuğunuz için. Onun ağzına düşmektense çukura düşerim daha iyi diye şom yorumlarından korktuğunuz için susmayı, uzak dolanmayı veyahut da zaruri bir hürmet fotoğrafı çektirmeyi tercih ederim. Yiğitliği söyleyeyim ben. İnsanları sevginizle sarhoş edin. Hizmetle sarhoş edin. İhlasınızla, doğallığınızla. He ene işte ben buyum. Değişinizle. Peygamber kimseyi şantajla yol almadı. Ben Allah'ın Resulüyüm. Lanet ederim, gazap ederim. Ben daha yeni Miraç'tan geldim. Kimle görüştüğümü konuşmayı düşünün. Sol yanımdaki Cebrail. Geçmiş geleceğe temiz bir insan. Son nefesi garanti. Vesile makamına kapağı atmış bir adamım ben, ahirette ikinci yer olmayan bir yere yerleşmişim. Hiçbirisini gündem yapmadı. Kulluğunuzu konuşturun. Kesenizdeki, kasanızdaki başınız çalışsın. Karunluğu konuşturmayın. Firavunluğu konuşturmayın, iktidarı konuşturmayın.
Para gücünüzü, silah gücünüzü, siyasi gücünüzü, böyle insanlar üzerindeki fotoğraf gücünüzü, sıfatla donanımla nedir artık? Hangi sıfatta kendinizi görüyorsunuz? Rüyalarınızda, zuhuratlarınızda, orada bulunan nakillerinizde kendinizi hangi atmosfere soktuysanız bu fotoğrafla insanları yönetmeyin. Doğal tebessümünüzle, yüzüne ve arkasına aynı davranışınızla, bir ömür boyu size yaşayan insanların paso garanti dediği o kalitenizde. Öyledir, öyledir. Yalan, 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 yalan fırtınası. Sen şimdi profesyonel bir yalancı oldun. A'da yalan, B'de yalan, C, Z'ye kadar yalanların sayıldı. Artık yalan listen kalmadı. Allah'ın son sözü sana ne? Benim katımda sen çok profesyonel, her bir zerresi sahtekar denilecek bir adamsın. Kezzabin demek aşırı yalancı demek, aşırı. Kâzip yalan söyleyen demek. Kezzab yani kılının ucundan nasırın ucuna kadar. Her bir zerresi yalan yaptı. Sahtekar herif. Teşekkür ederim. Sahtekar. Sıkıysalar açıklasan mal varlığını bakalım. O kadar dürüstseler açıklasınlar mal varlıklarını. Nereden nasıl kazandıklarını. Delillendirsinler. Öyle konuşmakla olmuyor bu iş. Oraya buraya kalleşlikle ağzımdan çıkan bir ses kaydını bir özel insana gönderdiğim ses kaydını adamın kayınbiraderi alıyor, piyasaya pas ediyor. Ondan sonra FETÖ'den tutuklanan avukatıyla beraber iş bile yapıyorlar. Metin Hoca'yı özel bir sözden dolayı zımbalamaya, sosyal medyada önünü kesmeye. O yiğit yok karşında senin. Kusura bakma. Yemeyiz, kimsenin külünü yutmayız biz. Buradayız. Her şeyimize meydandayız. Elhamdülillah. Onun kuluyum, Habibinin ümmetiyim. Mahmud Efendi isimli evliyanın da ay, Allah onu ayarttığı, etkilediği, onu canı gibi seven bir küçük hizmetçisiyim. Müminlerin de hepsinin hizmetçisiyim. Hepsinin. Ehl-i sünnet vel cemaat kimsenin patentli malı değildir. Patentli malı değildir. Özel isimlere, özel cisimlere, özel adreslere bunun patentini kimse vermedi. Bir takım insanlarla ilişkim var.
Sapık olmayan ama benim mezun olduğum yerden mezun olmayan, benim tekkemden ne bileyim feyizlenmeyen ama ümmetin derdiyle yoğrulmuş özel isimlerle yerel ve genel, milli ve sınır ötesi Allah'ın dininin davasının elemanlarla arkadaşlığım var, parça başı. Onlar benim her şeyim olduğu gibi kabul etmiyor. Din, vatan, millet olduğu zaman ittifak ettiğim konular var. Ben de onları kabul ediyorum ama beraber savaşıyoruz. Mecbursunuz. Bu memlekette kötü evler var mı? Var. Kadın satılan evler var mı? Var. Cami de var. Kötü tarafına ben çarpı koyuyorum, istemiyorum, karşıyım diyorum. Ben iyi tarafını savunuyorum. Düzeltmeye de çalışıyorum. İnşallah düzelir diyorum. Doğru olmadığını söylüyorum. Alın teri değer faiz de var. Faize karşıyım, alın terine taraftarım diyorum. Onun için arkadaşlar insanlara böyle tam cephe alma hakkı yok. Kimsenin öyle saldırma hakkımız yok. Benim peygamberim vefalı mı? Hiç adam değiştirmemiş. Yola çıktığın, ilk yola çıktığın adam yanında mı senin? Değil. Adam değilsin işte sen. Adam değilsin. Kirli işlere muttali olmasına sürekli kabuk değiştiriyor insanlar. Bir adam getirin benim yanıma. Bir Mahmud Efendi getirin. Yola kiminle çıkmışsa hala onlarla. O peygamber örnek almış. Yola Ebu Bekir'le çıktım. Ebu Bekir sıfırı tüketti. Tebük Harbi'nde tüm malını sıfırladı. Züğürt bir Bilal gibi oldu. Züğürt, sıfır. Yine Ebu Bekir'dir. Ömer'i yine Ömer'dir. Osman'ı yine Osman'dır. Ali'si yine As- Ali'dir. En zor kara günlerin kara dostu Bilal işkenceli günlerde varken sonunda da vardır. Zeyd kölesi onunladır. Hiçbir kabuk çevre değiştirmedi. Kiminle yola çıkmışsa onlarla bitirdi. Yanlışlar oldu, düzeltti. Hıyanet oldu, cezalandırdı ama satmadı, atmadı. Münafığını bile değer etti. Bu iş böyle böyle vefalı, sadık, tebliğ aldığını vazifeyi olduğu gibi baktı. Eklemeyeceksin, eksiltmeyeceksin. Hikaye boğmayacaksın, zuhurata gömmeyeceksin. İnsan rüyayla yönetmeyeceksin. Benim duam batırdı, benim duamı ihya etti gibi kendini fasulye gibi piyasaya çakmayacaksın. Sen kimsin ki duan ne diyeceksin kendine? Oturun oturun yerde. Bu alem biz duayla yönetmeye gelmedik. Gece dua, gündüz davet. Hava gibi olacaksın güzelim, hava gibi. Görünmeyeceksin ama yaşatacaksın.
Güneş gibi olacaksın. Kimseye yük olmayacaksın. Süzülüp gideceksin ama ışıtacak ama ısıtacaksın. Toprak gibi olacaksın. İşeyecekler ama bitireceksin. Karnını doyuracaksın. Billur gibi yağmur taneciği su olacaksın. Kainatı canlandıracaksın ama sana istedikleri gibi şekil verecekler. İstedikleri, ister havuza gömecekler, ister gölet yapacaklar, ister baraj, isterse böyle birileri gelip senin etrafını şöyle koyun gibi seyredecekler. Hiç sen işine, ben canlandırmak için varım. Ben nefes aldırmak için varım. Ben fise bile ışıtmak ve ısıtmak için, yürekler Allah'a ısıtmak, Resulüne ısıtmak, Müslümanları birbirine ısıtmak, şu kainatı bir nura gark etmek için. Alayın özeti budur. Herkes hedefine kilitlensin. Adam gibi iş yapsın. Birilerinin gözüne girmek için eğer bir iş yapıyorsan Allah senin gözünle oynasın. Birilerinin kulağına hoş gelsin diye konuşuyorsan Allah senin kulağınla oynasın. Allah'ın hoşuna gideceğiz. Peygamber hoşuna gideceğiz. Meleklerin ve Allah'ın kullarının hayrına iş yapacağız inşallah. Allah yar ve yardımcın olsun. Dürüst muamele çekmeye başarılı kıl. Şahsım, diğer hoca efendi meslektaşlarım, kendilerini Allah için sevdiğim halde Allah için sevimsiz yönlerine konuşmak zorunda kaldığım kardeşlerime bile ki dün akşam vallahi kendime de ve yani sorunlu tiplere de Yuşa peygamber dua ettim. Daha iyi olayım olsunlar olasınız diye. Allah buna şahit. Ya Rabbi hocalarımızı tam Peygamber Efendimizin mirasçısı eyle. Onun derdinin tam taşıyıcısı eyle. Tam yaşayıcısı eyle. Ümmetini de peygamberine bağışla ya Rabbi. Ümmetinin çok acayip sorunları var. Gönül sorunları, kafa sorunları, manevi sorunları kastettim. Görünmeyen dünyalarının sorunlarını. Vakumlayıver içerilerinden bu ya Rabbi sıkıntıları. Şöyle bir çekip rahatlat içlerini, içlerine bir ferahlık ver ya Rabbi ya. Hastalıklarına şifaları ver. Maddi manevi borçlarına kolay ödemeler lütfeyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e topluca merhamet, mağfiret, nusret, imdat ve hidayet eyle. Vallahi bizden gördüğün cümle sahtekarlıkları bu akşam affet. Yarına kalmasın.
Dürüstlüğümüzü koru kolla geliş. Ahirette bu ayetin tam muhatabıyla gelin dürüst kullarım, cennetim sizi bekliyor. Sahtekarlığın olmadığı bir dünya burası. Din samimiyettir diyen bir dinin çocukları, gelin hele gelin samimi kullarım diyeceğin kullardan ile. Bu listeye giremeyenlerinden puanlarını yükselt. İmanlı cümle kardeşlerimizi bu ayetin listesine rahmetinle yerleştir ya Rabbi. Cennetinle cemaline müşerref kıl. Ümmeti Muhammed'in şu anda vallahi kişi, aile, cemaat, cemiyet, ülke, devlet, bölge olaraktan çok acayip çetrefilli sorunları var. Hepsini hayır ve hak üzere ellerinden tut ve düzlüğe çıkart ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, imanla göçen cümle müminin de rahmet eyle. Şehitlerimizi hakiki şehitler olarak Hazreti Hamza'nın koluna tak. Cennetine birlikte al ya Rabbi ya. Doğu ve Güneydoğumuza vallahi huzurlar ver. Onların İzmir gibi hakkıdır, İstanbul gibi hakkıdır. Ovalarının da güzelce bağ bahçe, dağlarında koyun. Ondan sonra efendim evlerinde, barklarında, balkonu rahat rahat iş yapsınlar. Ticaret yapsınlar, huzur bulsunlar inşallah ya Rabbi. Ümmeti Muhammed hüsnü hatimesini Allah rızası için, bu sohbetin muhabbet kabul için ifrat ve tefritlerim olmuş, ben bir insanım. Haddi aşan konuşmam olmuşsa affı için. Üzerimden yapılan bir operasyonel durumun da bu işi çıkartalım başına bela olması ve bu işin hayırla sonuçlanması için. Allah rızası için. Cümle hayırların şıkır şıkır yağmur gibi yağması, şerlerin defolup gitmesi için. Allah rızası için El Fatiha.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.